Merhaba ve yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için oldukça kişisel ve güçlü bir konuyu mercek altına alıyoruz. Nefsin arzuları. Özellikle de hani hepimizin az çok karşılaştığı cinsel istek ve göz zevki dediğimiz o dürtü. Elimizdeki kaynak şehveti kırma, nefsi terbiye başlığını taşıyor. Buradan pasajlar var elimizde ve bu yoğun isteklere karşı durmanın erdemini inceliyor. Bizim amacımız ne? Bu metindeki özü damıtmak, nefsi kontrol altına almanın, bu güçlü dürtülere direnmenin manevi tarafını, bir de gündelik hayattaki önemini sizin için daha anlaşılır kılmak. Gelin bu konuyu biraz açalım bakalım. Kaynaklar işe şehvetin tanımıyla başlıyor. Şöyle diyor, insanın karşılaşabileceği en inatçı, yani adeta akla meydan okuyan arzulardan biri. Ama hemen arkasından şunu da ekliyor, sonuçları genellikle utanç verici, hatta korkutucu olabiliyor. Ve burada ilginç bir ayrım var, dikkatimi çekti. Kaynağa göre çoğu insan bu tür arzulardan uzak duruyor ama sebebi ille de yüksek bir ahlaki prensip değil, bazen sadece imkansızlık veya toplumdan çekinme, utanma duygusu ya da basitçe bedeni koruma güdüsü olabiliyor. Metin diyor ki bu aslında gerçek bir erdem sayılmaz. Sadece bir arzuyu başka bir arzuya tercih etmek gibi bir şey. Mesela itibarını koruma arzusu gibi.
Evet, tam o noktada işte kaynak gerçek erdemin ne olduğuna odaklanıyor. Asıl değerli olanın, hani asıl büyük sevabın şu durumda ortaya çıktığını söylüyor. Bütün imkanlar mevcut, hiçbir engel yok. Sebepler tamamen hazır ve en önemlisi o arzu içimizde çok çok güçlüyken. Sırf Allah korkusuyla, yani onun rızasını kaybetme endişesiyle, ona duyulan o derin saygıyla bu arzuya karşı durabilmek, işte asıl mesele bu. Hatta kaynak bu seviyeye ulaşabilenleri sıddıklar olarak tanımlıyor.
Sıddıklar, yani en doğru, en sadık kullar anlamında değil mi?
Aynen öyle. İslam düşüncesinde doğruluktan, Allah'a bağlılıktan hiç ayrılmayan, en üst düzeyde samimiyet gösteren kimseler için kullanılır bu terim. Yani burada basit bir kaçınma değil de zor koşullar altında gösterilen bilinçli, tamamen içsel bir manevi irade farkı vurgulanıyor. Büyüleyici olan da bu zaten. Motivasyon dışarıdan gelmiyor, içeriden, Allah bilincinden geliyor.
Anladım. Bu teorik ayrım oldukça net. Peki bu yüksek ideali destekleyen, hani onu daha elle tutulur hale getiren somut örnekler var mı kaynaklarda? Belki bazı hadisler, peygamber sözleri ya yaşanmış hikayeler bu noktayı biraz daha aydınlatır mı?
Elbette var tabii. Kaynak bu teorik çerçeveyi güçlendiren çarpıcı örnekler sunuyor.
İki önemli peygamber sözü aktarılıyor mesela. Birincisi oldukça dokunaklı bence. Kim aşık olur da iffetini korur, sırmını gizler ve bu halde ölürse o kişi şehittir.
Vay, şehitlik mertebesi.
Evet, yani bu söz en yoğun duygusal fırtınaların ortasında bile ahlaki duruşu korumanın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Mesele sadece fiziksel eylem değil yani. Kalpteki fırtınaya rağmen iffeti korumak. İkincisi ise daha bilindik bir hadisten bir bölüm. Kıyamet günü Allah'ın özel koruması altında olacak 7 grup insan var ya,
Evet, hatırlıyorum.
İşte onlardan biri olarak hem güzel hem de toplumda belirli bir statüye sahip bir kadının kendisini gayrimeşru bir ilişkiye davet etmesine rağmen ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyerek bu teklifi reddeden kişiyi zikrediyor. Bu iki örnekte gösteriyor ki direncin asıl kaynağı dışsal korkular değil, içsel bir Allah bilinci ve korkusu olmalı. Çok net yani.
Bu noktada tabii akla hemen Hazreti Yusuf kıssası geliyor. Yani bu kadar güçlü bir cazibe, uygun ortam varken gösterilen o direnç. Kaynaklarda ona da özel bir atıf var mı? Çünkü bu sanırım konuyla ilgili en meşhur, en bilinen örnek.
Kesinlikle değiniliyor, evet. Hem de önemli bir referans noktası olarak sunuluyor. Hazreti Yusuf'un, Züleyha'nın o yoğun ısrarı, cazibesi, bütün şartlar uygunken günahtan kaçınması. Bu Kur'an'da da övülen bir davranış zaten. Kaynak, Hazreti Yusuf'u bu zorlu mücadelede adeta bir imam, yani bir öncü, bir lider olarak niteliyor.
İmam, yani öncü.
Evet, yani bunun önemi şu, bu sadece peygamberlere özgü, ulaşılamaz bir ideal değil demek istiyor. Aksine, benzer güçlü arzularla mücadele eden her insan için bir ilham kaynağı. Bu kıssa, böylesi zorlu bir durumda bile direnmenin hem mümkün olduğunu hem de manevi açıdan ne kadar değerli olduğunu gösteren evrensel bir ders niteliğinde.
Anlıyorum. Peki Hazreti Yusuf gibi çok bilinen örneklerin yanında kaynaklarda belki daha az duyulmuş ama etkisi benzer derecede güçlü başka hikayelerde geçiyor mu? Süleyman bin Yesar'ın başından geçenler gibi mesela. Bu tür kişisel anlatılar konuyu daha insani bir boyuta taşıyor sanki, değil mi?
Evet, Süleyman Bey Yasar ile aktarılan iki kıssada tam olarak bu dediğiniz amaca hizmet ediyor. Soyut prensipleri somut, yaşanmış deneyimlere dönüştürüyor. İlk anlatıda Süleyman Bey Yasar'ın döneminin en yakışıklı ve saygın kişilerinden biri olduğu anlatılıyor. Bir kadın ona ahlaksız bir teklifte bulunuyor. Süleyman reddediyor ve hızla oradan uzaklaşıyor, adeta kaçıyor yani. O gece rüyasında Hazreti Yusuf'u görüyor.
Aralarındaki diyalog çok manidar. Süleyman, sen Yusuf musun diye soruyor. Hazreti Yusuf şöyle cevap veriyor. Evet, ben hani neredeyse meyledecek olan Yusuf'um, sen ise günaha niyet bile etmeyen Süleyman'sın.
Oo, bu çok çarpıcı bir karşılaştırma. Kur'an'daki ifadeye de bir gönderme var sanırım.
Aynen öyle. Hani kadın ona istek duymuştu. Eğer Rabbinin delilini görmeseydi o da ona istek duyacaktı. Ayetine ince bir gönderme var. Süleyman'ın gösterdiği kararlılığın, Allah korkusunun ne kadar kesin ve net olduğunun altını çiziyor.
Gerçekten etkileyici. Peki ya ikinci kıssa? Onun daha dramatik olduğu söyleniyor. O nasıl?
İkinci kıssa Evva denilen bir yerde geçiyor ve evet daha dramatik. Süleyman hacı yolculuğunda arkadaşı bir ihtiyaç için çadırdan ayrılmış, yalnız kalmış. O sırada dağdan inen, yüzü peçesiz, son derece güzel bir bedevi kadın çadıra giriyor ve açıkça kendini Süleyman'a sunuyor.
Çok doğrudan bir teklif.
Hem de nasıl? Süleyman'ın bu beklenmedik teklif karşısındaki tepkisi ise sadece başını dizlerinin arasına alıp hıçkıra hıçkıra ağlamak oluyor yani. Bu içten gelen pişmanlık, Allah korkusu, o acziyet ifadesi o kadar saf ve etkili ki. Kadın durumun vahametini anlıyor, yüzünü örtüp çekip gidiyor. Arkadaşı döndüğünde Süleyman'ı ağlamaktan gözleri şişmiş halde buluyor. Neden ağladığını soruyor, Süleyman önce geçiştiriyor ama arkadaşı ısrar edince anlatıyor. Durumu öğrenen arkadaşı da sofrayı bırakıp ağlamaya başlıyor. Ve ben senin yerinde olsam dayanamazdım diyor. Mekke'de tavaf ederken Hacer-i Esved yakınlarında uykuya dalıyor, rüyasında yine Hazreti Yusuf'u görüyor. Hazreti Yusuf bu sefer ona şöyle diyor: Senin Evva'daki kadınla yaşadığın durum benim Zeliha ile yaşadığımdan daha şaşırtıcı. Yani senin imtihanın ve başarın daha büyük demek istiyor.
İnanılmaz.
Bu iki kıssadan çıkarılacak temel ders şu bence: gerçek imtihan ve en büyük manevi başarı kimsenin görmediği anlarda en güçlü arzuya karşı sadece Allah korkusuyla direnebilmek.
<laughs> Çok etkileyici gerçekten. Bu kişisel mücadelelerin yanı sıra bir de hani topluluk içinde bilinen, mağarada mahsur kalan üç kişinin meşhur kıssası var. Kaynaklar onu da anıyor sanırım. O hikayenin bu konuyla doğrudan bağlantısı nedir? Oradaki temada benzer mi?
Evet, o hadis genellikle en samimi, en ihlaslı amellerin zor zamanlarda nasıl bir kurtuluş vesilesi olabileceğini anlatmak için kullanılır, doğru. Ama kıssadaki karakterlerden birinin hikayesi tam da bizim konumuzla ilgili. Bu kişi çok sevdiği ve arzuladığı amca kızına bir kıtlık döneminde onun muhtaç durumundan faydalanarak sahip olma fırsatı elde ediyor. Tam birlikte olacakları anda kız ona yalvarıyor. Allah'tan kork, mührü haksız yere açma diyor.
Çok kritik bir an.
Günahtan son anda dönüşünü dile getiriyor.
Onun bu samimi ameli, diğer arkadaşlarının işte anne babaya hizmet, emanete riayet gibi amelleriyle birleşince, mağaranın ağzını kapatan o dev kayanın açılmasına vesile oluyor.
Demek ki Allah korkusuyla haramdan sakınmak sadece ahirette değil, bu dünyada da somut bir kurtuluş yolu olabiliyor.
Aynen öyle. Bu da bizi düşündürüyor tabii. Acaba bizim hayatımızda böylesi zor anlarda bize yardımcı olabilecek, sırf Allah rızası için yaptığımız ne gibi fedakarlıklar, vazgeçişler var? Üzerine düşünmek lazım.
Şimdiye kadar daha çok fiziksel eyleme karşı direnişten bahsettik ama kaynaklar sadece bununla kalmıyor, göz şehveti olarak adlandırılan, daha başlangıç noktasına odaklanan bir konuya da dikkat çekiyor. Hatta bunu zinanın başlangıcı gibi bir ifadeyle niteliyorlar. Burada işler biraz daha incelikli hale geliyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kaynaklar gözü haramdan korumanın önemini kuvvetle vurguluyor ama aynı zamanda bunun ne kadar zor olduğuna da işaret ediyor. Çünkü genellikle hani insanlar tarafından önemsenmiyor veya hafife alınıyor. Oysa metin bunu bütün afetlerin başlangıcı olarak görüyor. Şöyle kritik bir ayrım yapılıyor. Kasıtsız, yani aniden göze ilişen ilk bakış, bunun mazur görülebileceği, bundan bir sorumluluk doğmayacağı belirtiliyor.
İlk bakış.
Evet. Ama bakışı bilinçli olarak sürdürmek ya da aynı harama tekrar tekrar bakmak, kaynak bunu muavede bile isimlendiriyor işte, bunun sorumluluk getirdiği ifade ediliyor. Peygamberin bu konudaki sözü de aktarılıyor. İlk bakış senin lehine, yani sorumluluk yok, ikincisi ise aleyhinedir, sorumlusun. Bu anlık bir karşılaşmayla bilinçli bir ısrar arasındaki ahlaki farkı netleştiriyor. Ala bin Ziyad isimli bir bilgenin sözü de çok düşündürücü bence. Bakışını bir kadının elbisesine dikip orada takılı bırakma. Çünkü bakış kalbe şehvet tohumu eker.
Oo, şehvet tohumu eker. Yani sadece görmek değil, kalpte bir etki bırakıyor.
Aynen öyle. Potansiyel olarak daha ileri adımların fitilini ateşleyebiliyor demek istiyor.
Peki bu tekrar tekrar bakmanın potansiyel zararları da kaynaklarda ilginç bir mantıkla açıklanmış. Sonu ya hasret ya da elemle bitiyor diyor. Bu nasıl bir ikilem? Açıklar mısınız biraz?
Evet. Çok ilginç bir analiz o gerçekten. Kaynak diyor ki, haram olan bir şeye tekrar tekrar baktığında iki olası sonuç var. Birincisi, eğer baktığın şeyi güzel bulursan ve ona ulaşamayacaksan ya da ulaşmaman gerekiyorsa, kalbinde ona karşı bir özlem, bir hasret oluşur, bu da sana içsel bir üzüntü verir. İkincisi, eğer baktığın şeyi çirkin bulursan, bu sefer de ondan bir lezzet veya hoşlanma umarken tam tersine bir tiksinti, bir elem, yani hoşnutsuzluk hissiyle karşılaşırsın, üstelik boş yere bakmış olursun.
Yani her iki durumda da sonuç olumsuz.
Aynen öyle. Hem ikinci bakıştan dolayı günaha girmiş oluyorsun, hem de içsel olarak ya bir özlem acısı ya da bir hayal kırıklığı ve tatsızlık yaşıyorsun. Bu yüzden gözü korumak aslında kalbi bu tür yıpratıcı duygusal iniş çıkışlardan, manevi afetlerden korumanın temel bir adımı olarak sunuluyor. Ama kaynak şu çok önemli noktayı da ekliyor. Göz hata yapsa bile, yani harama bakılsa bile, asıl önemli olan ve daha büyük bir mücadele gerektiren şey, kişinin cinsel organını zinadan korumasıdır. Ve bu büyük bir irade gücü ve Allah'ın özel yardımı yani tevfik gerektirir.
Tevfik, yani Allah'ın yardımı ve başarıya ulaştırması.
Evet, kişinin kendi çabası yetersiz kaldığında Allah'ın kişiyi başarıya ulaştırması, doğruya yönlendirmesi, muvaffak kılması anlamında. Yani gözün kayması bir başlangıç olsa da asıl imtihan ve korunması gereken kale fiiliyata geçmemek.
Anlıyorum. Bu yüksek idealleri ve zorlu mücadeleleri dinledikten sonra tabii akla şu soru geliyor. Herkes bu kadar güçlü irade gösteremeyebilir, değil mi? Yani iradesi zayıf düşüp hata yapanlar için kaynaklar bir umut ışığı sunuyor mu? Şu tövbekar kasabın hikayesi tam da bu noktaya değiniyor sanırım. O hikayede nasıl bir ders var?
Kesinlikle. Bu hikaye tam bir umut ve rahmet mesajı taşıyor. Çok etkileyici. Anlatıldığına göre bir kasap var, komşusunun cariyesine yani hizmetçisine ilgi duyuyor, ona karşı bir arzu besliyor. Bir gün cariye başka bir yere gönderilince kasap gizlice onun peşinden gidiyor. Yolda ona yaklaşıp gayrimeşru bir teklifte bulunuyor. Cariye ona şu cevabı veriyor. Yapma. Ben seni senin beni sevdiğinden daha çok seviyorum, lakin ben Allah'tan korkarım.
Ne kadar güçlü bir cevap, ben Allah'tan korkarım.
Evet, bu beklenmedik ve samimi cevap, özellikle o ifade kasabı derinden etkiliyor. Anında kendine geliyor. Sen Allah'tan korkuyorsun da ben korkmaz mıyım diyerek büyük bir pişmanlık duyuyor. Hemen tövbe edip geri dönüyor. Dönüş yolunda şiddetli bir susuzluk çekiyor, neredeyse ölmek üzere. O sırada oradan geçen Beni İsrail peygamberlerinden birinin gönderdiği bir elçiyle karşılaşıyor. Durumu anlatınca elçi ona acıyor ve gel birlikte dua edelim, belki Allah bize bir bulut gönderir de gölgeleniriz diyor. Kasap diyor ki, benim dua etmeye yüzüm yok, salih bir amelim de yok, sen dua et ben amin diyeyim.
Tevazuya bak.
Evet, elçi dua ediyor, kasap amin diyor ve gerçekten bir bulut belirip onları takip etmeye başlıyor. Köye vardıklarında kasap kendi evine doğru yönelince bulutun da onunla birlikte gittiğini görüyor elçi. Çok şaşırıyor. Kasabı çağırıyor, sen salih amelin olmadığını söylemiştin ama Allah senin duanı kabul etti ve bulut seni takip etti. Anlat bakalım senin durumun nedir diyor. Kasap başından geçen olayı, o samimi tövbesini anlatınca elçi şu müthiş sözü söylüyor.
Tövbe edenin Allah katında öyle bir makamı vardır ki başka hiç kimse o makama sahip değildir.
İnanılmaz. Yani tövbe kişiyi bambaşka bir seviyeye taşıyabiliyor.
Aynen öyle. Bu kıssadan alınacak en güçlü ders bu bence. Hata ne kadar büyük olursa olsun samimi bir pişmanlık ve dönüş, yani tövbe, Allah katında inanılmaz derecede değerlidir. Kişinin manevi derecesini belki de hiç hata yapmamış birinden bile daha yükseğe çıkarabilir. Hata bir son değil, yeni ve daha samimi bir başlangıç olabilir.
Bu gerçekten çok güçlü bir umut mesajı. Son olarak kaynaklarda bir de Kufali dindar bir genç ile ona aşık olan bir kadının oldukça detaylı ve dramatik bir hikayesi var. Bu hikaye diğerlerinden biraz daha farklı dinamikler içeriyor gibi duruyor. Karşılıklı bir etkileşim, hatta bir tür manevi rehberlik söz konusu. Buradan çıkarılacak özel dersler neler olabilir?
Evet, bu hikaye gerçekten çok katmanlı ve birçok önemli ders barındırıyor içinde. Kufe'de yaşayan, camiden pek çıkmayan, hem çok yakışıklı hem de son derece dindar bir genç anlatılıyor. Aynı şehirde yaşayan, hem güzel hem de zeki ve nüfuzlu bir kadın bu gence aşık oluyor. Kadın defalarca gencin yoluna çıkıp onunla konuşmaya çalışıyor ama genç hakkında kötü bir zan oluşmasın diye sürekli ondan kaçınıyor. Kadın sonunda bir gün yolunu kesip aşkını açıkça itiraf ediyor. Genç bu zor durum karşısında kadına bir mektup yazarak cevap veriyor. Mektup son derece etkili ve hikmetli uyarılarla dolu. Allah'ın günah işleyene karşı önce ne kadar sabırlı ve merhametli olduğunu, hilm, sonra günahı örttüğünü setr ama ısrar edilirse kimsenin karşı koyamayacağı bir gazapla karşılık vereceğini hatırlatıyor. Kıyamet gününün dehşetini tasvir ediyor. Hani göğün erimiş maden gibi, dağların atılmış renkli yün gibi olacağı o büyük günü. Sonra kendi acizliğini dile getiriyor. Başkasını değil, kendisini bile tam olarak ıslah etmekten aciz olduğunu söylüyor. Asıl şifanın tüm yaraları iyileştirecek gerçek tabibin Allah olduğunu ve ona yönelmesi gerektiğini belirtiyor. Kendisinin ise Allah'ın hain gözleri ve kalplerin gizlediğini bildiği yönündeki uyarısıyla meşgul olduğunu ifade ediyor. Çok derin bir mektup yani.
Mektubun içeriği gerçekten çok etkileyici. Peki kadının tepkisi ne oluyor bu mektuba?
Kadın bu mektuptan o kadar derinden etkileniyor ki tövbe ediyor ve tamamen değişiyor. Bir süre sonra tekrar gencin karşısına çıkıyor ama bu sefer pişman ve öğüt isteyen bir tavırla. Gençten son bir nasihat istiyor. Genç ona, nefsini yine nefsinden korumanı tavsiye ederim diyor ve Allah'ın geceliğin sizi öldüren, uyutan, gündüzün ne işlediğinizi bilen O'dur ayetini hatırlatarak sürekli Allah'ın gözetimi altında olduğu bilinciyle yaşamasını öğütlüyor. Kadın bu nasihatlerden sonra kendini tamamen ibadete adıyor. Ancak yaşadığı aşkın ve pişmanlığın verdiği kederle bir süre sonra vefat ediyor. Hüzünlü bir son. Ama gencin tepkisi ne oluyor? İşte hikayenin en çarpıcı noktası burası bence.
Genç, kadın öldükten sonra ne zaman onu hatırlasa ağlıyor. Neden ağladığı sorulduğunda verdiği cevap inanılmaz bir manevi derinlik taşıyor. Diyor ki, ben onun bendeki ümidini keserek, yani onu reddederek ve doğru yola teşvik ederek, Allah katında kendime bir azık, manevi bir yatırım, bir sevap biriktirdim. Şimdi Rabbimin katında biriktirdiğim bu azığı geri istemekten, yani bu sevaptan vazgeçmeyi ima edecek bir pişmanlık duymaktan haya ederim.
Yani ağlaması pişmanlıktan değil, yaptığı manevi fedakarlığın değerini bildiği için.
Aynen öyle. Yaptığı şeyden pişman olduğu için değil, tam tersine yaptığı o manevi fedakarlığın, o yatırımın değerini bildiği ve bu değerli şeyden geri adım atma düşüncesinden bile utandığı için ağlıyor. Bu hikayeden çıkarılacak dersler çok boyutlu. İffet ve Allah korkusunun sadece erkeği değil, kadını da nasıl etkileyebileceği. Bir kişinin sadece kendi nefsinden değil, günaha meyleden karşısındakini de doğruya yönlendirme sorumluluğu, hikmetli sözün ve uyarının dönüştürücü gücü, tövbenin samimiyeti ve manevi fedakarlığın Allah katındaki eşsiz değeri.
Bu incelediğimiz kaynaklar gerçekten üzerinde derinlemesine düşünmeyi hak ediyor. Anlıyoruz ki nefsin güçlü arzularına karşı koymak, kaynaklara göre sadece bir kısıtlama veya yasak değilmiş. Aynı zamanda manevi bir olgunlaşma süreci, bir erdem göstergesi ve Allah katında son derece değerli bir davranış. Hazreti Yusuf'tan Süleyman ben Yesar'a, mağaradaki o adamdan Kufeli dindar gence kadar pek çok canlı örnekle bu mücadelenin farklı boyutlarını, somut yansımalarını gördük. Peki tüm bu anlatılanlar sizin için, yani dinleyicimiz için ne ifade ediyor? Belki de çıkarılacak en temel derslerden biri şu: imkanlar en uygun olduğunda ve arzular en güçlü şekilde bastırdığında bile Allah'ı hatırlamak, onun rızasını her şeyin üzerinde tutmak, bunun paha biçilmez değeri.
Ve tabii ki küçük gibi görünen ama aslında büyük sonuçlara yol açabilen o gözü haramdan korumanın önemi de unutulmamalı. Diğer yandan tövbekar kasabın hikayesinde gördüğümüz gibi tövbe kapısının her zaman ardına kadar açık olduğu gerçeği ve samimi bir yönelişin, içten bir pişmanlığın Allah katında ne kadar büyük bir karşılık bulduğu da çok önemli bir mesaj. Bu kıssalar sadece geçmişte yaşanmış ibretlik olaylar değil aslında. Günümüz insanının o karmaşık hayatında, karşılaştığı ahlaki ikilemlerde, içsel mücadelelerde yolunu bulmasına yardımcı olabilecek zamansız, evrensel ilkeler sunuyor bize.
Bu kaynakları bizimle birlikte bu şekilde derinlemesine ele aldığınız için çok teşekkürler.
Ayrılmadan önce üzerinde biraz daha düşünebilmeniz için size bir soru bırakmak istiyoruz. Kaynaklarda okuduğumuz bu iffet, direnç ve Allah korkusu temelli klasik davranış modelleri, günümüzün sürekli dikkat dağıtan unsurlarıyla dolu, sosyal medyanın ve görsel bombardımanın hakim olduğu bu çağda nasıl bir karşılık bulabilir? Mesela bu prensipler dijital dünyadaki o anonimlik perdesi arkasındaki ayartmalarla veya sürekli maruz kaldığımız sanal mahremiyet ihlalleriyle mücadelede bize nasıl bir yol gösterebilir? Bu klasik bilgelik, modern yaşamın getirdiği bu yeni ve farklı meydan okumalara nasıl uyarlanabilir? Belki bu konuyu kendi başınıza biraz daha tefekkür edebilirsiniz. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.